Merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer annenin hesabıyla muhteşem kutu açılışları var ve ekibe bakacağız. Ekipte çok güzel oyunlar olmuş ya. Yenilmez normalde bana 4. seviye. Yenilmeze.
<laughs>
Yenilmeze Ulvi sandık gelmiş. Ulvi.
Söyleyelim video çeksin.
Video çeksin ya da beraber oynayalım ya da bir şey yapalım. Evet, sen açabilirsin Emir'cim.
Evet.
Bugün komuta sende.
Komuta bende. Hayır. Ben ne buradan yapmıyorum? İskeletler.
Tam bu tarafa da bakabilirsin.
Ay sakatlar.
Bu taraftan. Yavaş yavaş. Evet. O bir tane bir şey yok. Okçu Bacılar Kabilesi. Amazonlar. Hadi ya, bu sefer iyi bir şey gelsin bari ya. Aha. Ne? Gelsin. Ama ortak geldi. Bir tane geldi odaya. Belki ücretsizden bir şey gelir. Hadi bakalım. Yavaş, daha sakin. Şimdi gruba bakalım. Kutulardan umduğumuzu bulamadık.
Oley.
Grupta şöyle bir şey yapalım. Necati yeni bir oyun oynamış. Arkadaşlar bunu sergilendi. Tamam. Şuradaydı. Ömer ve Arif artık iyi anlaşıyorlar. Anladığım kadarıyla. Eşter almış. Büyüyünce atacak. İskelette 5 alacağım. Video yenisini yaptım abi, bunu yayınla. Evet, geliyor. Victoria.
Victoria kız mı ya?
Evet. Victoria. O Necati la la la. Dümdüz dur. Hiç hızlandırma, tamam mı?
Kız arkadaşı mı ya?
Sanmıyorum.
Herhalde kız arkadaşı.
Oo, Victoria hızlı geldi ya.
Victoria yeni galiba. Baksana kale puanına.
O bizden değil, evet. Kale puanı da yeni ama iyi çıktı bence.
Baksana.
Buradan kendine mi çevirecek ya? Şaka mı? Ama ekibi de iyiymiş yalnız şeyin, Necati'nin.
Necati'nin ekibi iyi ama çok
O kendine çevirdi, bir şey değil mi? Ama Victoria'nın kartlarının hepsi açık.
hepsi açık şu anda.
Uf, balçıklara bak.
O ikisi
Uf, ne biçim geliyorlar ya.
ben
Sumocular. Oo, korumaya da aldı. Oo, şimdi götürdü. Bence Victoria bu arada oyunu bıraktı. Su içmeye mi gitti? Annesi mi çağırdı? Baksana, yoksa çıkarırdı pası. Değil mi bak? Of, bunları şimdi Kamon'la bir yere alacak Emir. Dediğim bir hortlak koyacak.
hani ben bu iskeletler yerine okçu koydum, tamam mı, hepsini? Aynı. Sonra bir en üstte çektim. 9 kale puanı 9 olan biri okçu kuryesiyle yendim.
Bu kadar iskeleti okçu olarak düşün, tamam mı?
Oo. Onu nasıl kaçırmışım ben? Hı.
Onları da kamolu en üste çektim. O okçularla
Üf. Ok yağdırdılar havadan ha.
kale 9'u yendim. Kale 9 değil de kale puanı 9'du. Yendim.
Yanlış attım.
Hem de en, en güçsüz karakterlerle. Baba.
Bayağı iyiymiş evet.
1 milyon tane en güçsüz karakter mi?
Okçular.
Bir tane en güçlü karakter mi? Hangisi yener? Bence 1 milyon tane en güçsüz karakter.
Evet çünkü öbürü onları tek tek vurmak zorunda.
Okçularsa uzaktan da diye vuracak. Değil mi?
Hı hı. Tık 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 tık. Bir tane şimdi Mustafa'yı bulmak istiyorum ya. Aslında diğer videoda var sizin çektiğinizde ama buradan yayınlayalım. Tamam mı?
Çektiğimizi yayınlamadık.
Evet onu.
Beklemeyin yani.
Necati, Yusuf bunlar değil.
Akşam akşam YouTube'u açmayın.
Mustafa ile Arif çok güzel yapmışlar ya.
Necati herkesle kapışıyor ya.
Necati bayağı şey.
Necati Ömer'le Ömer Necati herkes o ne ya? Senin demenle olsaydı ne yazmış?
Aa, bu galiba bu tamam. Muhteşem ya. Kesinlikle thumbnail'e bu yapacağım.
Biz bunu izlemiştik.
Evet şimdi de yayınlayacağız işte.
Çekmiştik hatta.
Çekmiştiniz anneyle de. Onu değil de bunu yayınlayalım.
Hani ya onu da yayınlayalım.
Oyunu da yayınlayabiliriz. Çok iyi organize olmuşlar. Bravo çocuklara.
Bu da o kadar fazla değiştirdi ki şunu. O kadar fazla <laughs> yaptı ki, arttırdı ki.
Baksana çok güzel organize olmuşlar. Bu arada anneye de geldi büyütme değil mi?
Hı hı. Şuradaki.
Ha dün yayınladık onu ya. %70 büyütüyor falan. Bak şimdi Emir. Geliyor var ya fenalar şimdi bak.
Bunu düşün şu kadar olduğunu.
Üf.
Şu kadar olduğunu düşün şunu.
Yani izleyenler var ya şok olacak şok. Çok iyi, çok iyi organize etmişler.
Ama sen bak. Bir sürü koydu buraya. Geldiler. Hortumla geri çekti ya.
Evet işte bilerek yapıyorlar en büyüğü olsun diye bizim hortlak videomuz gibi.
Hı hı. Ben de annemleki videomda onu söylemiştim.
Şu boşları mesela buzları bekleyene kadar atsalardı yeni kart açılırdı.
Ay bu kaleler çok dikkat çekiyor. Şuraya bak.
Evet ya görseller çok iyi.
Çok dikkat çekiyor bunlar.
Vektörel çizim onlar. Uf. Baksana kopya de aynı.
Copy.
Kopyalıyor ama ya.
Copy paste.
Onu donduruyor, onu donduruyor. Aslında buzları yukarılara atacaklardı Emir. Tamam mı?
Donduruyorlar ki beklesin, bir şeyler çıksın.
İşte kartı boşa atsalar daha iyi. O buzları, şu sağlıkları, korumaları var ya bak 3 tane var.
Hı.
Bunları mesela şimdi iyi kullandı da normalde onları atacak boşa. Yeni kart açılacak yukarıdan. Büyütme, büyütme, büyütme. Sürekli büyütme gelecek. Bak mesela şu aşağıdakileri boşa kullansaydı iyice büyürdü. Of kopilere bak.
Birazdan melek de olacak burası. İzledin değil mi orayı? Hatırlıyor musun?
İzledim. Buralar böyle melek şöleni.
Üf.
Melek şöleni de olacak. 4-5 tane melek.
Şimdi kopyalasa ne çıkacak acaba?
Yok yok, sürekli fırtına çıkıyor.
Evet değil mi? Sürekli fırtına. Şuraya bak. Birazdan kafaları gözükmeyecek. Burada sağlığı kullansaydı işte şey.
Kim?
Mustafa.
Mustafa mı?
Hı. Kale puanı 17.000 oldu ya.
Baksana burada bile çok fazla melek var.
Evet ya, şimdi hepsini eziyor. Bam. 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 Çok iyi ya. <laughs> Şuna bak, küçücük ya, çat diye indiriyor hemen. O da onu kopyalıyor ama bak.
Boing.
Oo. Tam burayı ekran görüntüsü alabilirim. Burası çok iyi. Bak daha da büyütme geldi bak.
Ekran görüntüsü alsana.
Oyun nasıl bitiyor biliyor musun? Hatırlıyor musun?
Ekstra süre.
Dokunmuyorlar.
Ekstra süreyle bitiyor. Ekstra süreyle bitiyor.
Meleğe baksana nasıl canını dolduruyor. Çok iyi taktik. Arkadan gelen de var.
Ay burada kusursuz'u bozmuşlar.
Bir tane bozmuş evet.
Aha.
Arif 20.000'e kadar çıkarmış.
Boing. <laughs> Ay, buralar görünmez gibi baksana.
Baksana çok iyi ya.
Aa yok oldu.
Çok iyi ya, çok heyecanlı.
Hadi yukarıda canları gözüküyor ya bunların. Canları gözükmüyor.
Evet artık gözükmüyor bile.
Oo.
Sağlıkları boşa atıp yeni kart çıkartacaktı aslında.
Bizde de öyleydi. Bak burada baba, bunlar da yavruları.
<laughs> Kaleyi 21.000 yaptı neredeyse. Klonlasana. Aa, galiba onlar şey bilerek yaptılar burada.
Amen o. <laughs>
Baksana manalar fullde bekliyorlar.
Amen o. Aha. Aha.
Of şuna bak. Tek atardı belki daha. Şuna baksana, kafası gözü gözükmüyor artık ya.
Ya bunu kopyalamaya çalışıyor şunu. Bak bu şu bak bu
Bak burada dondurmasaydı erkenden alırdı.
burada kopyalamaya çalışıyor bu, gördün mü? <laughs> Bunlar da direkt götürüyor.
Yok artık ya. Burası da çok iyi.
Bak bak burada melek şöleni de. Oy şurada görüntü çok güzel değil mi? Tereyağına benziyor.
Bayağı iyi.
Tereyağına benziyor. Oy.
Canı tereyağı mı çekti?
Evet. Baksana şuradaki görüntüye.
Süre bitiyor.
Tereyağına benziyor.
Süre bitiyor.
Burada.
Oo, çok fena ya.
Tam burayı paylaşabilirim.
Melekler de garibim geziyor.
Bayağı iyiydi. Çok iyiydi. Fena fazla iyiydi. Bravo Mustafa'ya da Arif'e de. İyi organizasyon.
Dur annemle savaşları da göstereyim mi?
Göster bakalım ne.
Hop hop hop.
Dur ama yavaş yavaş. Bu oyun bu kadar şey bekleyemiyor Emir ya. Klanlarda sürekli girilmiyor. Tabletten hiç girilmiyor.
Necati herkes de savaşmış ya. Dünyayı mı?
Aa, dün benim bir tane kapışmam vardı sen uyuduktan sonra.
Bizim kapışma nerede? Heh. Burada.
Değil mi?
Baba Bro kazandı. İkisinde de ben kazandım. İki maçta ikisinde ben kazandım.
Dün gece ben çok iyi oynadım ya.
Bak.
Karşı taraf gene hayata küsmüştü.
Bak burada ben çok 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 çok.
Durdurayım mı şuradan? <laughs> Biraz gel gel. Biraz gel ortala.
Bas.
Tamam, devam ettir. Ne güzel olur değil mi? Şuradan şunu alayım. <laughs>
Ha, böyle bir şey yok. Bak annem burada. Bak gördün mü? Bak bunu koydum. Burada bir kopyalayayım dedi. Sonra da ben de aynı anda kopyaladık. Burada annem Hollow Knight'ı koydu. Burada benim.
Hollow Knight'ı büyütür bir de.
Bak ben buraya şaman koydum, tamam mı, ortaya? Bu da boş yere.
Aa, onu boşa atınca böyle mi oluyormuş?
<laughs> Yanlışlıkla tam.
Yoksa burada büyürdü bari.
Ama burada şaman da bayağı canını götürdü ha, baksana.
Oraya bir melek lazım.
Bari bir sadece kaleye vurmasa, şu kalenin dibindeki yerleri de vursa. Annem dedi ki ne dedi söyleyeyim mi?
Orası piksel ya. Yoksa bu da şeyin içinden gelmiyor herhalde gibi. Bu oyunlar çok basit.
<laughs> Bak ben burada fena geldim.
Oo. Tam onu geri çekip meteoru vursaymış bayağı gidiyormuş yani.
Gördün mü? Ama bu savaş o kadar iyi değildi. Diğer savaş daha iyiydi. <laughs> Baksana. <laughs>
Tam burada meteor işte be. Bam. Baba Pro. Buradan mı aldın Emir? Gidebilirsen alacaksın ama herhalde anne sürekli seni geriye çekiyor değil mi?
Annem de bütün kartları dolmuş beni izliyor.
Oo.
<laughs>
<laughs> Kıyak geçmiş sana her zamanki gibi.
Yok yok hiç. Diğer savaş. Diğer savaşı izleyek.
Tamam bak bakalım. Bir tane daha izleyelim hadi yeter.
Bu arada canlı yayını hafta sonu yapacağız. Google Play kodlarını da o zaman veririz birkaç tane.
Bak bak.
Ama ailenizden izin alın çocuklar.
Bak şuna bak. Vay be, kendimi yendim. Vay be, kendimi yenmiş.
Böyle mi yazmış?
Bak.
Ha, Necati'nin iki hesabı var galiba. Evet.
Alttakini izledik, üsttekini izleyelim.
Tamam, son bir tane daha izleyelim hadi.
Bu bizimki.
Bunu kim kazandı? Evet, bu bizimkiydi.
Bu diğeriydi. Çık.
Evet.
Evet. Ay, hop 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 hop. Hadi onu izle. Kendimi yendim.
Hafta sonu sınav varmış. Kendinizi iyi hazırlayın çocuklar. Sınavlar önemli ama
Bak bunda da kazandım. Bu bizimki miydi?
bütün senenin karşılığını alacaksınız. O yüzden iyi çalışmanız lazım.
Bak bu bizimki değildi. Bak bu cidden çok iyiydi. Bak ben burada bunu koydum. Annem de fırtınayı koymayı bekliyormuş. Stabil bir adam. Ben de burada arada bakıyordum. Aa bak burada bak. Bir en üstten bir de en alttan şaman geliyor.
Aa, şaman.
Bir en üstten bir en alttan. En alttaki de doğru, en üstteki de doğru.
Aa.
Bak.
Demek klonlayınca evet garip olmuş. Tamam.
Annem şaşırmış.
Hula la la hula la la hula la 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 hula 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 hula.
Ulalala ulalala ku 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 ku.
O da klonladı, her yer şaman.
<laughs> Eskiden şaman çıktı, şaman çıktı diyorduk. Şimdi şamanlar da doldu be. <laughs> Ben burada kaleye çok vurmuşum be.
Şaman bayağı vuruyormuş yalnız ha.
Evet, şaman çok fazla iyi.
Baksana.
Hollow Knight'ın yarı canını götürüyor bak.
100 küsur vuruyor, az buz değil, evet. Yarı değil de 5'te 1'i 6'da 1'i falan. Bu da 600-600 vuruyor ya, 500-500 şuna bak.
305, 305.
Oo, fırtına iki kere de şeyi aldı ya.
Neyi?
Neydi onun adı? Meteorlu ateş. Meteorlu canavar.
Onun adı ateş. Sadece ateş.
Büyütme çıkmış, anne kullanmamış. Kartlar gene öyle bekliyor. Sana kıyamamış galiba.
Bak bak burada.
Oh. Daha da büyük kopyalamış üstelik. Tek atacak hepsini.
Doing. Annem dedi ki yine kendi savaşımla beni yendin ya.
<laughs>
Hem Hollow Knight'ımı
Ama bilerek yenmemiş. Baksana burada meteorları falan filan var.
yok yok benimki izle. Kendisi söyledi, benimki de izlemeye dalmış, o yüzden çıkartmayı unutmuş. Bak en son bunları.
Kıyamamış.
Hayır ondan değil ya.
Ha. Baksana bak. Fırtına pat diye vuracak, bitirecek zaten.
Bak bak bak. Bak.
Boing.
İyiydi.
Gördün mü? Çok fena yendim anne.
Güzel. Evet.
<laughs>
Bugün bu kadar olsun. Birazdan yayını alacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. 3, 2, 1. Bir şey diyecek misin?
Ve like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve yapmayı da unutmayın.
Çıkan videolardan birini seçersiniz.
Dur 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 dur. Yatmayı da unutmayın ha. Çünkü akşam oldu.
Evet, hemen yatağa. Gece oyun oynamayın çocuklar. Uyuyun. Enerjinizi alın. Sabah birlikte oynayalım.
Hem de hemen video çektik diye izlemeyin.
Bay bay.
Bay bay.